Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşlar e, Baran diye bir kardeşimiz bize görev vermiş. E, onu yapacağız arkadaşlar. Baran, buradan da özür dilerim. E, erken yapamadım. Ya sıkıntı işte. E, zaten yana e, sağ koyarım ya da sola şeyini, e, görevin ne olduğunu. E, demiş ki en yüksek karakterinle üç kill al. Alamazsan e, destansı kostüm ya da süper ender kostüm al. Önce benim üç bin seksen sekiz şeyim olduğu için muhtemelen süper ender alabilirim. Bir bakacağım.
Oh, you got banged!
Şu süper ender'de bakayım, süper ender ne kadar? iki bin. Bunlarsa maalesef bir saniye.
Bruna, sashimi style.
Yok. Yani muhtemelen süper ender kostüm alacağım. Ben buradan eğer almak istersem hangisini alırım? Bunu alamam zaten. Bak, bunu alabilirim.
Triangulation rocks the nation.
You aimed low and
Bunu alabiliyoruz.
Beautiful.
managed to miss the mark.
Sweet nectar.
Mesela neyi alabiliriz? Mesela sen de olabilir ama sen de
Nap time.
Let's go.
çok oynamadığım için şeyle de bunu alacağım arkadaşlar, bunu.
Check out my guns!
Aslında benim ba- başka bir kostümüm var ya. Hmm, neydi, boyacı mı ne? Ee, ama bu daha güzel gibi. Bunu alacağım o, o zaman. Lan hadi gelin başlayalım. Muhtemelen hemen öleceğim için kostümü alacağım. <coughs> Şöyle bir bakalım. Umarım alabilirim. Şimdi Meg ve Edgar var. Colt falan, bunlar sıkıntı.
Assault!
Artı bir de şey de var.
Buttery!
Ya Meg niye benim, benim tarafta doğuyor? E, kaçamadım, hayır.
Worthy adversary.
Abi ben sıkıştım ama. Bu Brock yine buradan bana vuruyor. Değişik bir ses geliyor. Bu ne? Abi robot çıktı. Abi ne diyorsun robot? Bak Meg bana geliyor, ben kaçmalıyım. Uza buradan, uza. Bu Meg bana kafayı taktı.
Oh, you got
üç kill almalıyım. Şu an kimseyi alamadım. Gel kanka. Sen git. Ama maalesef kanka üç kill alamadım ya. Bu nerede olacak o robot? Tamam, ona gitti. Hayır.
You're so corny!
Alamadım kanka ya.
Kanka alamadım ama bunu açalım yine de. Ee, kostüm mü alacağız? Ben belki başka bir kostüm alırım. Seçip geliyorum. Evet arkadaşlar, ım, neymiş? Korkunç Stu'yu alacağım. Bayağı beğendim bu kostümü. Ben de zaten ım, bir tane kostümü var. O da normali. Ee, o zaman alıyorum. üç, iki, bir, sıfır. Ve kostümümüz geldi. Aldım kostümü. Baran kardeşim, yaptığım görevi umarım beğenmişsindir. Ee, size görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.